Efendim tekrar birlikteyiz. Yayınımız devam ediyor. Özellikle anne babaları ekran başına davet ettiğimizi bir kez daha dile getirelim. Tırnak yeme alışkanlığından bahsedeceğiz. Genelde çocuklarla ilişkilendiriliyor ama yetişkinlerde de 35'li yaşlara kadar görülebildiğini biliyoruz. Ne menen bir şeydir? Üstesinden gelebilir miyiz? Önceden acaba halletmek mümkün mü? Ağaç yaşken eğilir diyoruz ya belli noktalarda da. Bu alışkanlık giderilsin diye sürekli çocuğu uyaracak mıyız? Ellerine oje mi süreceğiz? Yoksa işte bir şeylerle mi saracağız? Bunlar etkili olabilir mi? Hepsini konuşacağız. Ceylan Nur Akgün psikolog dostumuz bizlerle birlikte, kendisine hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Tırnak yeme alışkanlığı çocuklarla alakalı bir alışkanlık mıdır sadece?
Yani sizin de dediğiniz gibi yetişkinlikte de görülen bir alışkanlık ama tabii çocuklarda daha sık görülüyor diyebiliriz. Zaten daha çok biz işin çocuk kısmı ile ilgileniyoruz ama yetişkinlikte de tabii çok böyle dramatik boyutta tırnak yeme, hatta ayak tırnaklarına varan derecede tırnak yeme alışkanlığı oluyor tabii, olmuyor değil.
Çok ilginç hakikaten.
Hı hı.
Peki bu bir alışkanlık, kötü bir alışkanlık mı?
Hı hı.
Size ne kardeşim ya, ben gayet mutluyum, tırnaklarımı yiyerek hayatımı devam ettiriyorum denilebilir.
Hı hı. Şimdi bu her şey için söylenir tabii yani ama şöyle bir durum var. Sonuçta tırnak yeme normal bir davranış değil her şeyden önce.
Hı hı.
İkincisi hijyen bir durum değil. Hani sağlığa zararlı bir durum. Üçüncüsü de tırnakta deformasyona sebep oluyor süreçte. Tırnak mantarlarına, işte parmakların deformasyonuna. O yüzden sağlıklı bir alışkanlık değil. Ki burada zaten bizim tırnak yemede odaklandığımız, tırnak yemenin kendisi başlı başına bir sorun değil aslında. Yani hani sizin dediğiniz gibi yersem yerim diyebilir insanoğlu. Fakat tırnak yemeyi doğuran mekanizma nedir? Biz ona bakıyoruz aslında. Çünkü tırnak yeme aslında hani buzdağının görünen yüzü gibi altta yatan başka dinamikler var.
Yani psikosomatik bir...
Tabii ki yani neyin tezahürü? Onu bulmaya çalışıyoruz. Ne oluyor da bu çocuk tırnak yiyerek bize mesaj veriyor aslında. Öyle bakmak daha mantıklı. Anne babaların da öyle bakması daha mantıklı olacak.
O zaman bunu bir açıklayalım.
Hı hı.
Neyin tezahürünü bir açıklayalım.
Hı hı.
Bir şeyler oluyor ki çocuk tırnak yiyor.
Hı hı. Evet.
Hani ona iten bir şeyler var.
Şimdi şöyle, tabii ki onu direkt burada çok büyük bir genelleme yapamayız.
Neler onlar?
Şu sebepten dolayı çocuklar tırnak yer diyemeyiz ki bu tarz bir söylem insan olduğunda söz konusu hiçbir şey için direkt neden sonuç ilişkisi kuramıyoruz zaten ama genelde baktığımızda biz tırnak yemeyi, daha doğrusu anne babanın çocuklar tırnak yiyorsa genelde tırnak yedikten sonra psikoloğa getiriyorlar çocuklarını bu alışkanlığı gidermek için, hani başka bir şey için değil.
Hı hı.
Orada da aileye söylediğimiz şu oluyor aslında, bakın tırnak yemesi sayesinde çocuk sizi buraya kadar getirttirmiş. Yani bu bir mesaj aslında, size bir şey söylemek istiyor, beceremiyor. Dikkatinizi çekmek istiyor ve tırnak yiyerek bunu becerebiliyor. Çünkü çocukların söz söyleme kabiliyetleri yetişkinler gibi değil. Yani benim şu derdim var, şu sebepten yalnızım, şu oluyor, şuna kaygılanıyorum gibi çok da rahat anlatamıyorlar aslında. Hem zeka dereceleri yüzünden, yani hani henüz o erişkin olmadıkları için, hem de farklı bir yapıları var. O yüzden öncelikle ailenin odaklanacağı şey tırnak yemeye değil, altta yatan sebep olmalı. Bu yüzden de hani bu tırnak yeme olayına yaklaşımda asıl olan şey zaten de tam da bu yüzden budur. Biraz önce sorduğumuz bir uyarı mı vereceğiz diye. İşte bu sebepten çocuklara uyarı vermeyeceğiz. Ki zaten o zaman bu uyarı şöyle bir mekanizma dönüyor. Aslında bir kısır döngüye girmiş oluyorsunuz. Çünkü çocuk diyor ki işte bu işe yarıyor. Yani bir ikincil kazanç söz konusu oluyor. Tırnak yiyorum ve anne babamın dikkatini üzerime çekebiliyorum.
Ya bu dikkat çekmeyi zaten anne babalar çok görmüyorlar galiba.
Hı hı. Hı hı.
Hani bazı davranışlarla çocuğun alıp bardağı gözünüzün içine bakarak pıt diye bırakıyor olması ve onun kırılması ve sizin sinirlenmeniz kötü bile olsa bir iletişime geçtiğinizi gösteriyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, reklamın iyisi kötüsü yoktur misali. Çocuk, biz buna ikincil kazanç diyoruz. Yani aldığı ilgiye de bakar. O onun için bir kârdır. Annenin bağırması bile annenin ilgisizliğinden daha iyidir. Şimdi tırnak yemeye de baktığımızda genelde altta yatan sebepler, ama hani her zaman budur diyemeyeceğim ama genelde 5 yaş altında, 6 yaş altında daha çok hani bir duygusal boşluk, anne babayla vakit geçirmeye özlem. Hani siz geçen sefer de özellikle söylemiştiniz, nedir bu kaliteli vakit diye, işte o.
Kaliteli zaman.
Çocuğa birebir ilgi, kaliteli zaman. Diğer bir sebep de, bu da daha çok 5-6 yaş üstünde oluyor ama 5 yaş altında da görülebiliyor, kaygı, anksiyete bozuklukları, endişeli, vesveseli çocuk yapısı. Bunlar sebep oluyor. O yüzden
Yani duygusal boşluk ve kaygı olarak o zaman adlandıracağız sebepleri.
yani evet, biraz duygusal boşlukta olmak, yeteri kadar ilgi görememek, kaygının tetiklenmesi, kaygılı bir yapı, aşırı koruyucu aile tutumları dolaylı olarak. Çünkü aşırı koruyucu aile tutumu zaten arkasından kaygılı, anksiyöz bir çocuk yapısı getiriyor. Korunmasız bir çocuk yapısı getiriyor. Yine daha büyük yaş gruplarında sınav kaygısı, ders stresi, bunların her biri tırnak yemeyi tetikleyen şeyler.
Hı hı. Yani
Aslında bizim için tırnak yemenin mekanizma olarak çok da şeyden farkı yok. İşte çocuklukta görülen diğer saç koparma, trikotillomani deniliyor veya da çocukluk mastürbasyonu, parmak yeme, bunlar aslında hep aynı mekanizmanın görünen yüzleri. Yani altta yatan kaygı, o biraz daha farklı ama benzer şeyler söylenebilir.
diş gıcırdatmayı da belki yani.
Yani orada bir genetik geçişinde olduğundan bahsediliyor. Şimdi tırnak yemede şey de olabiliyor mesela, anne veya babadan biri tırnak yiyorsa model alma da olabiliyor. Yani Çok fazla sebep olabiliyor ama genel olarak eğer çocukta tırnak yeme varsa bir anne babanın kendini sorgulaması gerekiyor. Bir gözden geçirecekler aile dinamiğini, ilişkiler nasıl gidiyor?
Yine sıkıntı anne babada, öyle mi? Yani çocuk yapıyor her şey, sıkıntı anne babada. Çocuğu psikoloğa götürüyoruz. Diyor ki psikolog, hadi önce bir sizi bir görelim de ondan sonra çocuğa.
Hı hı.
Ama psikologlar da genelde diyorlar ki yani %90'ı, 80'i, 90'ı neyse artık oran anne baba kaynaklı oluyor. Davranışlarımıza bir çeki düzen vermemiz gerekiyor.
Yani biraz haklısınız. Şöyle diyelim, tabii ki mizaç dediğimiz şeyin bunda katkısı var ama özellikle 5 yaş altı, 6 yaş altı çocukluk çağı bozukluklarının %70-80'ini aile inşa ediyor. Tabii ki kötü niyetle değil, farkında olmadan belli süreçlerle, bazıları geçenlerde konuştuk, kuşaklar arası aktarım sonucu gelebiliyor. Annenin kendi patolojisi, babanın kendi sorunları yüzünden olabiliyor ama bizim burada baktığımız anneden babadan mı kaynaklanıyor, çocuktan mı kaynaklanıyor o değil mesele. Oradaki ilişki, aile dinamiği dediğimiz şey. Nasıl işliyor bu aile? İlişkiler nasıl gidiyor? Yaklaşımlar nasıl? O düzeldikten sonra zaten yani bireye değil ilişkiye, sürece bakmak gerekiyor. O düzeldikten sonra zaten gerisi yavaş yavaş geliyor. Ama bunun dışında hani o görünen yüz için bir alışkanlık olan kısmı için tırnak yemenin bir takım önlemler alınıyor. Onları daha çok çocuklarla çalışıyoruz. Anne babaya hani bu konuda nasıl yol izleyeceklerine dair rehberlik ediyoruz. Ama o görünen kısmı için çocuklarla bizim genelde bilişsel davranışçı yöntemler dediğimiz yöntemlerle çocukla işbirliği yaparak belli tekniklerle bu alışkanlığı bıraktırmaya çalışıyoruz.
Yani ben şöyle bir araştırırken isim vermeyeceğim elbette ama hani çocuklarla ilişkilendirdik, yetişkinlikte de görülebilir diyoruz. Çok ciddi ünlülerin hala tırnak yeme alışkanlığı olduğunu magazin dünyası yazmış durumda.
Hı hı.
Bize düşmez buradan onları zikretmek, dile getirelim ama önlenebilir bir şey olduğunda söylememiz lazım. Çocuklar bazında konuşacak olursak yine <clears throat> çocuğun tırnaklarına oje sürmek, işte çeşitli bantlar sarmak, işte flasterlerle kapatmak, eldiven takmak, bunlar yapmamız gereken şeyler mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şimdi şöyle söyleyelim, diyeceksiniz ki <laughs> hiçbir soruma şöyledir diye yanıt vermiyorsunuz diyeceksiniz ama bunların bazıları geçerli yöntemler, bazen geçerli olmuyor.
Alttaki problemi halletmeyince biz bunu ne yapacağız?
Yine aynı soruları bana gelen aileler de soruyor. Bantlayalım mı, oje sürelim mi? Onlara da verdiğim cevap şu oluyor. İşe yarıyorsa yapın. Yani bu piyasada bulunan tırnak yemeyi önlediği öne sürülen ojeler her çocukta %100 etki edecek diye bir kaide yok. Veya işte bant sarmak her seferinde etki etmiyor. Yine burada asıl olan aile biraz şuna dikkat etmeli. Bu yöntemler denenebilir. Her biri denenebilir. Kendisi bile özel bir yöntem geliştirebilir ailenin ama çocuğu işin içine katmak çok önemli.
Hı hı.
İşbirliği halinde. Yani çocuğa şöyle bir yaklaşım değil. Getir bakayım parmaklarını ben bantlayacağım.
Yeter artık dediğinizde zaten çocuğu kaybetmiş oluyorsunuz.
İşbirliği yok burada.
Karşınıza almış oluyorsunuz. Orada baştan çocukla bir kontrat yapmak, anlaşmak, senle bunu deneyeceğiz demek ve her zaman hani her tür kötü alışkanlıkta, çocukta istemediğiniz alışkanlıkta veya bir davranış kalıbı kazandırmaya çalışırken çocuğunuzun hep yanında yer almalısınız, arkasında.
Hı hı.
Yani genelde anne babaların düştüğü hatalar şu oluyor, çocuğu karşısına alıyor. Yani bir rekabet ortamı yaratılıyor.
Sen bunu yaptığın için ben de sana bunu yapıyorum mesajı veriliyor hep.
Evet, aynen onun gibi. Çocuk savunmaya geçiyor. Kendini yetersiz hissediyor, güvensiz hissediyor. Bu yüzden anne babanın ne yaptığı değil, yine dediğim gibi nasıl yaptığı süreç, nasıl ilişki kurarak ne yapıyor.
Hı hı.
Bazen hiçbir şey yapmamak bile bu alışkanlığı ortadan kaldırabiliyor ilişki düzelince. Yani aile günde 100 kere uyarı veriyorsa, dediğim gibi hiçbir şey yapmamak budur belki. Sırf o uyarıları kesmesi bile bazen kendiliğinden işe yarayabiliyor. O yüzden nasıl yapıldığı, üslup çok önemli.
Yani yaklaşım çok önemli diyorsunuz.
Hı hı.
Emzik buna dahil edilebilir mi Ceylan Hanım? Hani emziğin evet kullanımı sonuçta bir başka cismi emme davranışta bedensel olarak tekrarlayıcı bir davranış.
Emzik kullanımı. Hı hı. Hı hı. Yaşa ve sıklığına bağlı. Parmak emme ve emzik.
Hı.
Şimdi belli bir yaşa kadar parmak emme zararlı görülmüyor. Yani 2-2,5 yaşlarına kadar hani üst sınır maruz görülebiliyor.
Kaç yaşlarına kadar?
Çocuklar için hatta faydası bile olduğu söylenebiliyor. Bir doyum nesnesidir.
Hı.
Emzik için de aynı şey geçerli. Çünkü onu koyuyor yerine, anne memesi yerine koyuyor. Çocuk bir objeyle bağ kuruyor. Öyle yaklaşmak lazım. Yine burada kriter ne sıklıkta olduğu, ne kadar olduğu, bağımlı mı, değil mi, yaş, yani bağlamıyla beraber düşünmek gerekiyor. Tek kati bir cevap yok. Emzik zararlıdır veya yararlıdır diye. Nasıl kullanıyor, ne amaçla kullanıyor, ne kadar süre kullanıyor? Tüm bunlara bakmak gerekiyor aslında.
Bakmak gerekiyor. Ben tırnağımı yemiyorum ki. Şeytan tırnağı çıkıyor, tırnak etimi yiyorum diyenler için de.
Hı hı. Hı hı.
Hani köken, ha et işte tırnak eti dediğim o çevresindeki etlerden bahsediyoruz.
Ya da tırnak yemiyorum, etlerimi yiyorum diyorlar. Hı hı. Hı. Hiç fark etmez, aynı şey sonuçta.
Aynı şey midir?
Tabii ki yani sonuçta orada bir doyum mekanizması var. Yani parmaklar ağzın içinde sürekli ağız yoluyla alınan bir doyum, bir uyarılma ihtiyacı var. Bu ihtiyaç niye doyuyor? Buna bakmak gerekiyor.
Hani süreklilik arz ettiğinde işte ana problem burada ama bazen de periyodik olarak belli zaman dilimleri içinde de bu alışkanlıkları görebiliyoruz. İşte çocuk okula başladı, tırnak yemeye başladı.
Hı, tabii arttığı zamanlar, çok haklısınız. Hı hı.
İşte kreşe gönderdik, öyle hakeza öyle. Kardeş geldi.
Hı hı. Tabii kardeş de onu tetikler. Hı hı.
Bunlar normal midir peki?
Şimdi yine şöyle söyleyelim, işte bu anlattıklarınız dönemsel başlayanların daha çok kaygıyla ilişkilendiriyoruz.
Yani yine tabii her çocuk ayrı, özel biriciktir. Onun hikayesini almak durumundayız ama dönemsel başlayan, işte okula başladı, tırnak yeme başladı.
Hı hı.
Kardeş geldi, tırnak yeme başladı. Bu tarz durumlarda hani çocuğun mizacının da biraz kaygılı olduğunu, endişeli, vesveseli bir çocuk olduğunu düşünebiliriz. Orada daha farklı bir yaklaşım gerekiyor. Daha çok o kaygıyla baş etmeye yönelik, kaygı doğuran faktörleri ortadan kaldırmak değil, hani kardeşi ortadan kaldıramayız veya okul değiştiremeyiz.
Hı hı.
Bunlar uygun değil, yapanlar var ama değil. Orada çocuğun baş etme becerilerini kuvvetlendirmek üzere yine tamamen tırnak ikinci plana atılıyor. Tırnak yeme mevzusu evden kalkıyor tamamen.
Yok öyle bir şey.
Tabii yine buradan ailelere söyleyelim, tırnak yeme problemi varsa en başta bu durum sorunsallaştırılmayacak evin içinde. Yani gündemden düşecek bu konu. Konuşmayacaksınız evde. Tırnağını yiyordu, yemiyordu.
Hiç mi telaffuz zikretmeyeceğiz yani?
Yani mümkün mertebe konuşmayacağız. Çocuğun bütün gözler...
Bu diğer eylemler için de geçerli mi? Emzik, parmak emme, diş gıcırdatma neyse.
Evet, evet, evet. İstenmeyen alışkanlıklar için geçerli. Şimdi şöyle söyleyelim. Alkışlanan oyun hep devam eder, izleyicisi olan oyun. O oyunu izlemeyeceksiniz. Yani çocuklar numara yapıyor diye demiyorum. Bunlar çok bilinç seviyesinde değil ama çocuk buradan bir prim yapmayacağı gibi sürekli uyarı almak zaten o davranışa çocuğu fixliyor bir süre sonra. Çocuk da kendini etiketliyor. Yani o şekilde kabul ediyor. Ben zaten böyleyim diyor. O şekilde dikkat çekiyor. Her şeyden öte hani en başta sürekli uyarı aldığı için başarısızlık ve yetersizlik hissi yaşayan bir çocuk oluyor. Yani bu hissiyat zaten başlı başına kaygı varsa kaygıyı artırır. Yani anlatabildim mi?
Doğru.
Ne varsa çocuk da artırır kötü olan. O yüzden
Biz hep çocukla ilişkilerimizde problem yaşadığımızı düşünüyoruz. Bazı şeyleri veremediğimizi düşünüyoruz ve bunun neticesinde bu tip alışkanlıklar edindikleri aklımıza geliyor.
hı hı.
Tam tersini düşünmemiz de olası mıdır? Hani karı koca arasındaki, yani anne baba arasındaki problemler, işte çocuğunuzun yanında tartışıyor olmanız,
Hı hı.
kavga ediyor olmanız, bunlar da çocuğa tırnak yeme alışkanlığı olarak acaba yansır mı?
Hı hı.
Ortaya çıkma neden olur mu?
Yansıyabilir tabii, çünkü şimdi kavga dediğimiz şey, şiddet dediğimiz hani sözel veya fiziksel hiç fark etmez.
Sözel şiddet.
Sonuçta nahoş bir ruh hali yaratıyor, olumsuz bir durum. İnsanın doğasında zaten sürekli kavga etmek, şiddet yok. Çocuk bundan daha fazla etkileniyor ve yine işte kaygı çok genel bir terim, her şeyi açıklıyor aslında. Yine çocukta bir endişe, güven duygusunun yitimi. En güvendiği insan anne babası, çocuğun zemini anne ve baba. Ve o zemin kayganken çocuk ayakta zaten duramaz. O yüzden çocuğun güvenini sarsacak her şey. Yani anne baba kavgası da olur bu, çocukla annenin çatışması olur, babayla çocuğun çatışması olur. Dediğim gibi aile bir bütün.
Oradaki ilişki önemli. Bu zaten böyle kavgalı, gürültülü bir ilişki ise, huzursuz bir ev ortamı varsa çocuk da her türlü şeyi çıkartabilir.
Bir şekilde ortaya çıkacaktır.
Evet yani.
Yani patlaması ne yönde olacak onu bilemeyiz ama bir şekilde ortaya çıkacak.
Evet, kimi tırnak yer, kimi gece altına kaçırır, kimi başka bir şey, kimi çok yaramazlık yapar.
Hı hı.
Yani bir şekilde çocuk yeter artık durun, burada ben de varım der size bir şekilde.
Ya bu konuyla ilgili bir kitabınız da var sizin. Yine bir yazar dostunuz resimleyen bir Nurbanu Asena ve Yağmur Artukmaç'la birlikte.
Evet. Evet.
Hani çocuklar her şeyi böyle hikayeleştirdiğimizde daha çok hoşlarına gidiyor çocukların.
Hı hı.
Tırnak yeme kitabı. <clears throat> Çok da güzel. Ama bütün bunlar hani tecrübelere dayanarak yapılan bir şey mi? Yoksa hani içinde de bilimsel bir gidişat, bir metot var mı?
Şimdi evet, şimdi onu söyleyeyim. Bu kitaplar tamamen biz diğer psikolog arkadaşlarla beraber bir seri halinde çıkarıyoruz. Tırnak yeme, dalga geçme, gece korkuları gibi bir seri çıkacak. Bunlar hikaye kitabı değil aslında. Bizim terapilerde yaptığımız şeylerin, çocuk terapilerinde yaptığımız yaklaşımların hikayeleştirilerek anlatılmış hali. Yani basit bir masal kitabından öte orada bilişsel davranışçı bir yaklaşım var. Çocuğa yaklaşımı nasıl olacağı, hangi metaforları, hangi örnekleri kullanabilirsiniz, hangi cümlelerle tırnak yemeyle baş edebilirsiniz veya diğer sorunlarla. Onu anlatmak üzere bir örnek olsun diye yazılmış kitaplar. Zaten arka kısmında da konuştuklarımızın aslında bir özeti var, öneriler şeklinde.
Burada yara bandıyla yapıştırıyorsunuz.
Evet ama çocukla beraber bir işbirliği kurarak öncesinde. Bunların her biri bir tekniktir işe yararsa.
Yani çocuk fark ettiyseniz ağlamıyor. Kaçmaya çalışmıyor.
Evet.
Elini çekmiyor. Çocuk çünkü buna rıza göstermiş durumda.
Evet.
İşbirliği.
İşbirliği kurarak tabii ki.
İşbirliği kurarak bunu yapmak mümkün. Buradaki kahramanımızın adı da Teo.
Evet. Teoma'nın kısaltması.
Teoman'da.
Yine burada önemli bir nokta, tırnak yeme olsun, gece alta kaçırma olsun. <clears throat> Yani herhangi bir davranışsal problemde sorun ve çocuğu ayırt etmemiz gerekiyor. Yani anne baba çocuktaki o sorunun çözümüne yaklaşırken sorunu alıp bir kapının dışına koymalı. Yani şunu demek istiyorum, biraz havada kaldı söylediklerim. Sen süper bir çocuksun, harikasın, çok başarılısın, çok iyisin, çok akıllısın. Ama bak bir tırnakları yemen var. O problemi biz halledeceğiz. O dışarıda bir olay. Bu seninle ilgili değil. Bu aşmamız gereken bir durum. Yine böyle bir yaklaşımda şunu yapmış oluyorsunuz. Biz burada beraberiz. Anne, baba, çocuk.
Hı hı.
Hayatta sorunlar olabilir. Biz bunu beraberce aşacağız. Bu seninle ilgili bir durum değil. Senin kişiliğinin bütün parçası, bütün yetersizliğin değil. Sadece aşılması gereken bir sorun olarak ortaya koyacağız.
Şey yaptığınızda, yani genelde aileler şunu yapıyor, 2 uyarıyor, 5 uyarıyor, 7 kere söylüyor. 10.sunda yeter artık bu tırnakların haline, hep tırnak yiyorsun, her zaman böylesine geldiğinde zaten
Klasik Türk ailesi bu sizin betimlediğiniz.
evet genellemiş oluyoruz. Yani orada artık tırnak yeme alışkanlığına değil, çocuğun kendisine uyarıda bulunmuş oluyoruz.
Peki her başarısından sonra bazı uzmanlar hani çıktılar televizyonlarda da konuşuyor. Çocuğuma akıllı olduğunu söylemiyorum.
Hı hı.
Hani sen süpersin oğlum, işte sen çok akıllısın, çok zekisin, çok başarılısın.
Niye ki? Hı hı.
Aşırı bir özgüven pohpohlamak anlamına gelebileceği ve ileride bunun stresle sıkıntılı durumlarla karşılaşıp başarısız olduğunda çocukta ciddi problem yaratabileceği inancına hakimler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çocuklara böyle yaklaşmamak mı lazım?
Hı hı. Şimdi iki uçta da değil, orada ince bir çizgi var. Çocuğu motive etmenin, çocuğa güdülemenin, çocuğa yağ çekmekle karışmaması gerekiyor veya çocuğu şımartmakla. Ama bir yandan yine benim hep ailelere söylediğim bir şey var. Biraz amiyane bir tabir ama çocuklar gazla çalışırlar gerçekten. <laughs> Yani mümkün mertebe hiç kimse kötü bir şey söylendiğinde zaten yapası gelmiyor. Yani 30 kere ders çalış dediğinizde bana da deseler çalışasın varsa bile kaçar. Yani gelmez içimden çalışmak. Aynı şekilde olumlu ifadeler her zaman iyidir, olması da gerekir ama tabii ki bu yerli yersiz her fırsatta sen en birincisin, sen şöylesin, sen süpersin şeklinde değil de yine başarısına odaklanmak, çabasına odaklanmak ve biraz daha gerçekçi yaklaşımlar.
Peki bunu tırnak yemeyle ilişkilendirelim hemen.
Hı hı.
Tırnak yemede de böyle basamak basamak yapabileceklerimiz var mı? Bir hedef gösterecek miyiz?
Hı hı.
Bunu bir oyuna çevirme, hikayeleştirme şansına sahip miyiz?
Hı hı. Evet, evet tabii. Şimdi o kitapta zaten öyle bir şey yapılıyor.
Ha.
Bu durum yine dedim ya, tırnak yemeği dışsallaştırıyoruz, dış faktör gibi. Bir maç, yanılmıyorsam bir futbol maçıydı galiba, bir futbol maçına çevriliyor. Sen şimdi kahraman tırnak yeme canavarına karşı bir maç yapacak ve tırnak yemeden geçirdiğin her gün senin ona attığın bir goldür aslında. Çocuklarla birçok şeyi zaten özellikle belli bir yaş altında, yani 7-8 yaş altında bizim somut işlemler dediğimiz dönemde mümkün mertebe oyunla, resimlerle, somutlaştırarak bu şekilde çalışmak gerekli. Yoksa sonuç alamazsınız. Soyut ifade çocuğa bir anlam ifade etmez.
Hı hı.
Bağ kuramaz onunla. Ama somutlaştırdığınızda, yazdığınızda, çizdiğinizde, yine örnekleri kitapta var. Çocuk bundan faydalanıyor. İşbirliğine giriyor, katılımcı oluyor ve bir şeyler yapmaya çalışıyor. Tabii ki çabası da hep ödüllendirilmeli. Bu olumlu sözler olur, yeri gelir. Yeri gelir küçük bir hediye olur.
Hı hı.
Küçük bir çikolata parçası olur mesela gibi.
Burada da hani işte savunma, dikkat dağıtma ve harekete geçme şeklinde bir taktikler belirlenmiş.
Evet, taktikler. Hı hı. Hı hı.
Asıl olanın bir kez daha şu olduğunu söyleyelim. Bütün bu süreçlerin içinde çocuk da Ana aktörlerden bir tanesi, işbirliği yapılan aktör. Hani ben sana bunu uygun gördüm, sen de uygulayacaksın mesajını verdiğimizde hayatta da başarılı olamayız o zaman.
Evet. Olamayız, evet. Zor olur <laughs> biraz.
Ya zaten başarılı olamadığımız için mi peki insanlar işte 35, kimileri için farklı şeyler de söylenebilir.
Hı hı. Hı hı.
O yaşlara kadar o tırnak yemeyi devam ettiriyorlar.
Hı hı. Şimdi yetişkin apayrı bir konu. Şöyle aslında bir yetişkin tırnak yiyorsa artık hani terapiye gelip
Hani şunu şöyle ayırabiliriz belki. Sonradan başlanmış bir şey değil de çocukluktan beri süre gelen ve bir türlü hani bırakamadığı bir alışkanlık olarak gördüğümüz.
öyle de olabilir. Şu da olabilir. Yetişkinlikte de sonradan başladı oluyor, tetiklendi oluyor ama yetişkinlikte biraz daha hani bu alışkanlığı bir türlü şey gibi düşünün, sigarayı bırakmak gibi düşünün.
Hı hı.
Bir türlü muvaffak olamıyorsa o zaman uzmandan yardım alacak, terapiye gidecek. Bunun hani yolu yordamı var, daha sistematik bir şekilde yapacak. Eğer kendi çabaları sonuç vermiyorsa. Şimdi bir yetişkinle de annesi babası çalışacak değil veya işte eşi çalışacak değil.
Yani doğal olarak.
Orada ya kendi iradesi girecek işin içine ya da bir yetersiz geliyorsa uzmana gidecek.
Şu soruyu sordum, kardeşin hayata gelmesini sordum ama hani oradan işin kaynağından yola çıkarak tanımlamanızı da istiyorum.
Hı hı.
İşte bir kardeşin doğumu, kardeşin emzirilmeye başlanması ile belki de o anneye yapışık olunan o ilk döneme gerileme isteği, hissi kendini gösteriyor ya.
Regres olma. Tabii. Parmak yemede daha çok oluyor bu. Hı hı.
Yani biz şunu istiyoruz psikologlar.
Hı hı.
Biz nasıl davranalım? Yani ikisi de bizim canımız.
Hı hı.
Abi biri işte yeniden altına işemeye başladı.
Hı hı.
Böyle tırnak yemeye başladı. Biz ona nasıl davranalım sorusu çok soruluyor bize de.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hazır bulmuşken size sormak istiyorum.
İşte bu sorduğunuz kısım da başta söylediğim şeyle ilgili. Kaliteli vakit geçirmekle ilgili. Çocuğun duygusal boşlukta olmaması, kendini yalnız hissetmemesiyle ilgili bir durum. Tırnak yemelerin bir kısmında da altında yatan dinamik bu çıkabiliyor. Şimdi burada kardeş doğumu tabii ki başlı başına çocuğa olan zamanın azalmasını sağlıyor ama hiç kardeş olmasa da aynı durum söz konusu olabiliyor.
Hı hı.
Genelde günümüzde çalışan anne, yoğun çalışan baba, yoğun çalışan anne ve hani şöyle bir şey de var, öyle bir medyadan ve işte her yerden bir sağlıklı yaşam, iyi annelik dayatması var ki anneler ve babalar çocuklarının ruhunu beslemekten çok artık hani aman yemeğine şu kadar kıyma koyayım, şu kadar süt koyayım, her şey mükemmel olsun, her gün banyosunu yapsın, güzel giyinsin demekten çocukla oyun oynamaya vakitleri kalmıyor. Vakit geçirmeye, yani çocuğun ruhunu doyurmaya, o duygusal ihtiyacını karşılamaya modern toplumlarda, kent toplumlarında gerçekten vakit yok. İşte öyle bir zamanın bu konudaki farkındalığı artırıp anne babada öyle bir zamanı yarattırmaya, o imkanı sağlamaya çalışıyoruz.
Kaliteli.
Zaten işte o da başka şeylerden kısarak oluyor maalesef.
Bunu yapmak yine kendi elimizde. Anne babalar olarak, bir baba olarak ben de telaffuz etmek istiyorum bu cümleleri. Hani kaliteli zaman dediğimiz şey televizyonun karşısına geçelim, diziyi beraber izleyelim. Hani maç, gel oğlum bak bizim takımın maçı çıktı beraber izleyelim değil.
Hı hı. Ya da tablet oynayalım değil. Hı hı.
Tabletler, akıllı telefonlar zaten tartışılmıyor bile artık son dönemde.
Hı hı. Hı hı.
Hangi psikoloğa sorarsam sanki ateşe dokunmuşum gibi <laughs> bir tepki alıyorum. Herkes buna karşı çıkıyor.
Hı hı.
Akıllı telefonlardan, televizyonlardan olabildiğince ve tabletlerden sevgili çocuklarımızı uzak tutalım dostlarımız.
Hı hı.
Bir kez daha bunu dile getirmiş olalım. Ceylan Nur Akgün'e de teşekkür ederim.
Zaten son bir şey daha söyleyeceğim.
Lütfen buyurun.
Şimdi dikkat ederseniz baktığımızda tırnak yemenin en çok yoğunlaştığı zaman televizyon karşısında geçirilen zamanlardır. Bu da zaten başlı başına çocuğun <clears throat> içinde olduğu boşluktan da bunu yaptığını gösteriyor aslında. Oyun oynarken tırnak yemez çocuklar kolay kolay.
Doğru. Hakikaten. Oturun onunla kuleler inşa edin, binalar yapın, arabalarıyla oynayın, evcilik oynayın, çocukların bebekleriyle oynayın. Siz de o işin bir parçası olun. Bakın ne kadar mutlu olacaksınız. Sevgili dostlar, programın sonuna geldik. Yeniden birlikte oluncaya değin. Neşeniz bol, sağlığınız yerinde, hayatlarınız da renkli olsun. Hoşça ve mutlu kalın.